Bir belediye başkanı çok güzel konuşuyor. Bir izleyelim buyurun.
Allah bu internet
La spesa si dovrebbe fare una volta ogni dieci giorni. Come andrà tutto bene se ogni giorno tantissime persone escono per andare a comprare le sigarette? Al posto di prendersi, dato che hanno il vizio del fumo, va bene, non entro in merito, ne prendono parecchie, se li mettono a casa, non invece escono per andare a prendere le sigarette ogni giorno. Come andrà tutto bene se la gente va e viene dal benzinaio? Ma questa benzina cosa serve se dovete rimanere a casa? Come andrà tutto bene se tantissime persone chiedono di avere fatti i capelli a casa, il, il parrucchiere a domicilio, ma sti capelli a cosa servono? Questi capelli fatti in questo momento a cosa servono? Me lo fate capire? Come andrà tutto bene se tantissime persone mi chiamano per andare a fare la corsetta? Perché sono stressati. Ma ragazzi, io, io corro da vent'anni, tra alti e bassi corro da vent'anni, e a Delia, quelli che corriamo siamo massimo una ventina. Ora tutti i podisti sono diventati a Delia. Tutti che vogliono correre. Ma dove andate a correre? Se l'ultima volta che avete fatto un po' di corsa è stata quando avete fatto la corsa campestre a scuola elementare, ma dove andate a correre? Oggi di domenica, tantissime persone in campagna a arrostire carni.
Ha İtalya ha Türkiye gibi.
Ma stiamo giocando con la pelle nostra e di tutta la cittadinanza.
Vallahi ya.
Facevano delle feste in un condominio. Ci sono andato io solo oggi, di domenica. E siamo sindaco, siamo tutti quelli del condominio, ma il contagio lì è. Stare a casa significa stare solo con la propria famiglia, non con i vicini di casa. Che poi voglio vedere questi vicini di casa che confidenza avete. Tutto ora sti buon vicinato c'è a Delia. Gente che per fare il cartellone, il cartellone andrà tutto bene. A casa venti persone per fare sto perché il cartellone deve essere bello e chiamiamo cugini, parenti per fare un cartellone. Quello è contagio.
Bir anda Türkiye'den mi bahsediyor, İtalya'dan mı bilemedim.
hiç karışır efendim.
Parti kısmı hariç.
Anında karışır efendim. Hiç hayatında spor yapmak için dışarı çıkmamış, koşmamış insanlar emin olun şu an içlerinde çıkıp şöyle sokaklarda bir koşsak diye pırır pırpır ediyordur.
En son ilkokulda koşan adam şimdi koşmaya başlıyor diyor.
İtalyanlar da bizden çok farklı değildir bu konuda. Ve çıkarlar koşarlar.
Ya,
Şu, şu koşullarda spor yapacağım, temiz hava alacağıma gelirler. Doğrudur.
ya gençler evde oturuyor, yaşlılar sokaklarda. Vallahi şaka gibi bir şey yaşıyoruz yani. Ve durduramıyoruz. Bankta oturacağım diye adam bankları söktüler. Her tarafı kapattılar, oturmayın, çıkmayın diye. Ne yapalım, yalvaralım mı size? Gerekirse yalvaralım da. Ama bakın şimdi aynı apartmanda oturan birisi çıkıp çıkıp dolaşıp dolaşıp gelip apartmana bulaştırıyor. Hani herkes evine kapanacak, bu iş başka türlü çözülmeyecek. Yani yapacak bir şey yok. Bir de çok sinir oldum hafta sonu. Ya sağlık çalışanlarının ne kadar kıymetli olduğunu daha nasıl anlayabiliriz, nasıl da anlatabiliriz size? Bir adam gitmiş hastaneye, bana bakmıyorlar diye doktora çıkışmış. Doktor da demiş ki lütfen evinize gidin. Bakın virüs var ve kaparsınız. Adam Şiddet uygulamış ya. Bu adama ceza verilsin istiyorum. Ciddi söylüyorum yani. Ha bir de bir de bu kafa var şimdi. Asker uğurluyorsun. Ya askeri yaşa... Tövbe yarabbim, nasıl yan yana geliyorsunuz? Nasıl uğurlayabiliyorsunuz? Zaten yasak geldi. Şeyde de düğün yapıyorlardı. Ee, Zeytinburnu'nda, sahilde hala oynuyorlar böyle. Nereye oynuyorsun? Gidiyorsun ölüme doğru. Tövbe yarabbim. Yapmayın ya. Yapmayın yani. Ne diyelim biz daha size?
Tamam, hepsine tedbirli olmalarını önerelim efendim. Lütfen tedbiri elden bırakmayın. Eğer varsa bir şey ileriye erteleyin.
İşte tedbirli olmak artık anlaşılmıyor galiba. Tedbir bu demek, bu kadar yakına gelmeyin. Şu kalabalığa bakar mısınız hocam ya?
İleriye erteleyin diyeceğiz ama burada asker uğurlaması söz konusu. Bazı şeyleri bugün söylerken on beş gün sonra durum değişikliğinde fikir değişikliği ve çelişkiye de gitmemek gerekiyor.
Ya biz de asker uğurladık.
Biz önereceğimizi söylüyoruz.
Nasıl yani?
Lütfen bunları yapınız. Çünkü şu anda askere alınma durumunda. Bir ay tehir ediniz diye bir durum yok. Onlara diyoruz ki daha az kişi olarak gidiniz, daha az kişi uğurlayınız, bu kadar yakından temas etmeyiniz. Mümkünse yani otogara kadar gitmeyiniz, girmeyiniz, toplu kurumlara girmeyiniz. Evden çıkarken uğurlayınız, arkasından bir kova su dökünüz, bir an önce dönsün.
Ha.
Ama inanın hani durumun ne olduğu da on beş yirmi gün bir ay sonra belli olacak. Yani biz
Ama işte o zaman